Merhaba canlarım. Yine ben geldim. Bugün biraz daha iyiyim. Kendimi toparladım. Hatta çok iyi hissediyorum. İlaçların da etkisiyle olabilir. Öncelikle şu sandıklarımı bir açayım. Nerede su? Ödülümü alayım. Yep. Şurada da bir şey var. Bunu da bir alalım. Evet. Ücretsizimi de alayım. Benim emojim gelmiş mi? Ağlayan kız emojisi yok. Okey. Şöyle hızlıca güzel 3 tane maç atalım. Hadi bakalım. Bu arada destemeyi bu şekilde devam edeceğim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Yükseltebileceğim bir kart da yok. Giriyorum. Haydi bismillah.
Nay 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 nay. Üçüncü kuleyi de alıyorum.
Haydi girdim. Bol şans canım. Şunu şöyle attım. Aa, çekemedim onları buraya ya. Keltoşları kızlara çekeyim. Hasar almayayım demiştim ama. Evet, kulesini öldürdük. Harikayız. Harikayız. Bunu niye kurdum görmeden? Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Benim silahşörüm kuşları öldürdü. Devcikleri de öldürür mü? Şuradan bir atağa gideceğim. İnşallah olur. Devimle toksik. Gene bana toksik gelmiş ya. Bu toksiklerden bıktım ben. Al devcik orayı. Al devcik orayı. Ben bundan sonra o kuleyi alırsam yatarım. Yatarım. Vallahi yatarım. Savunmaya geçeceğim. Şuradan uzaktan uzaktan kartlarımı atayım. Benden uzak durun kuşçuklar. Silahşörümü de buradan çaktım mı? Ne oldu keltoşçuklar? Hadi ikizlerim, hadi ikizlerim. Bak birazcık vurdu şuraya. Olsun. Güzel. Güzel ilerliyorum. Hadi bakalım. Bir candı. Atıverdim işte onları. Bir can diye. Ay çok düğüne koydu. Hadi hadi ikizlerim. Kuşçukları da aldılar. Ben şuradan bir atağa gidiyorum. Gidiyorum. Gidemiyorum. Minik iskeletlerim. Miniklerim benim. Yaparsınız siz. Canım dolu. Şunu şöyle yaptım. Silahşörümü de buraya koydum. Ah!
Keltoşları al silahşör. Keltoşları al silahşör. Ay! Özür dilerim. Barbarları dev hızlı gitsin diye oraya koyacaktım. Olmadı. Aa! Aa! Oley. Oley oley oley. Başına geldiniz bıyıklı adamlar. Ben yendim çünkü. Yendim. Bye. İlk maçımızı aldık. İyi oyundu diyor bana. Aynen. Aynen iyi oyundu. Teşekkürler. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar editörünüz yani sizin enişteniz bana oyunu öğretmeye çalışıyor. Günlük yarım saat ders veriyor ve ben bu dersi zorlanıyorum. <laughs> Bir şeyler öğretiyor, gösteriyor ama pek bir beceri lazım. Ben de bazen sıkkınlık geliyor galiba ama örneğin bana Pekka'nın önüne şeyi koyma diyor. Kuleyi, kule kuruyorum, onu kurma diyor. Tek atıyor Pekka. 50 defa aynı hatayı yapıyorum ya. 50 defa aynı hatayı yapıyorum. Minik minik 3 tane iskeletim var ya, onu koyacağım ama koymuyorum. Neden? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Hadi bir el daha girdim. Benden bıktı. Benden ihla. Benim de şey olmaz yani. Bakalım. Arada şunlara dokun diyordu bana şöyle. Bir... Oy! Minik iskeletlerimi koydum. Şunu da şöyle koyarsam. Of olmadı ya. Çok kötü bir taktik. Neyse kulemi de... Aa, çok üstüme geldi bir anda. O kadar kart konulur mu ya? Ay sinir oldum ya. Bu Pekka da ölmedi. Abi Pekka ölmez mi ya? O kadar şey koydum. Ah. Bak salağa. Ay salağa dedim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ay sinir oldum, gördünüz mü? Bunlar ne? Böyle bir şey olamaz ya. Kulemin canı 0. Aa, ben şok. Ben şok. Al şu şişkoyu ya. Don geldi bana, görmediğim karakterleri gördüm. Kal geldi. Of ya, ben kuleyi vermemem lazım. Çok canım gitti. Gıcık. Tam bir gıcıksın.
Aa, şimdi de oynamıyor. Psikopat çıktı karşımdaki. Leon. Leon kendine gel Leon. Beleş kule verdin bana ya. Pekka ona tek atacağı için ben onu attım bu arada. Oradan koydum. Çünkü ana kulenin canı daha az. Herhalde koçbaşım dittirir şunları. Evet aldık, bunu da aldık. Psikopat mısın? O nasıl ataktı? Başta yaptığın hata bak. Sonra da beni hem korkutuyorsun. Hem... Tamam neyse. Olmayan sesim geri geldi zaten bak bağırarak. Çıldırtma beni. Yunus görse şu hatalarımı bana güler. Aa, burada ne var? Bunu da alayım. Bunların ikisini de alayım. Bir maç daha giriyorum. Girdim de girdim. Asmedos. Kartlarıma tıklayayım. Bir sonrakinde iskeletlerim var. Şöyle yapacağım. Ay. Ay. Onları oraya çektim ki şey olsun. Aa, laptopumla alırım ben sizi. Hadsizler. Ama çok iksir harcadım. Çok iksir harcadım. Üf. Çok iksir gitti evet. Geri almam lazım. <laughs> Al sana. Al sana tavuk. Al sana tavuk. Ben de güçlü bir kızım. Nerede? Ay benim kaslı şeyim yok. Beni bak daldım yine gene iksirimi öyle bomboş bekledim. Ona da kazandırdım. Ay. Silahşörüme bunu yapmayacaktım. Silahşörüme bunu yapmayacaktım. Gel turuncu kız. Gel buraya turuncu kız. Yeşil keltoşçukları artık sevmemeye başladığımı söylemiş miydim? Bunu da yanlış oynadım. İkizleri de yanlış oynadım. Bu barbarları alev topuyla almam iyi de çok iksirim gidiyor. Siz ne diyorsunuz? Sizce? Şöyle bir şuradan bir koçbaşı atayım bakayım ne olacak? İki tane vursa kolay çok iyi. Hemen kur. Hemen kur onu oraya, tamam mı? Hemen önüme engeller koy.
Bir şekilde olacak. Alev topu boşa gitti. Tamam. Sen görersin. Sen görersin. Bunu beyimden öğrendim. Bunu beyim öğretti bana. Ama boşa. Ama boşa. Eme boşa. Alırız o kuleyi be. Alırız canım devim. Alırız benim. Ay, Pekka'sı varmış. <laughs> Ay, şöyle yapayım. Sen kim oluyorsun? Aa, çektim. Pekka'sını çektim. Mini Pekka'yı çektim. Eyvah, çektim de boşa çektim. Şunu da şöyle attım mı? Silahşörcüğüm. Canım silahşörcüğüm. Bu ne ya? Dikti gene oraya bir sürü şey. Aa, alacağım gibi. Alacağım gibi. Aha, ver o kuleyi bana, çok fazla uğraşma. Ah, ah, ah. Bir iki şey öğrendim. Onları kullanıyorum şu an ama yeni karakterler çıkarsa ne yaparım hiç bilmiyorum. O derece yani. Bu sandığımı da açıyorum. Bu arada bana yazar mısınız canlarım, ciğerlerim? Biraz daha gelişme var mı? Koyduğum kartlarda yine hangilerini düzeltmem lazım? Destem düzgün mü? Karakterlerim iyi mi? Şu an oynadığım karakterler. Siz bir bakın, bana haber verin. Zaten 7/24 yazışıyoruz. Evet canlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videolara yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.